Başla.
Şu anda arkamda akan su Bulgur'dan kendi cazibesiyle gelen, göletimize gelen sudur. Ee, bu su zaman boşluğunda bu suyu çok bekledik. Tekirdağ ve Çorlu'dan gelen arabalarla göletimize takviye yaptık. Vatandaşımızı, halkımızı susuz bırakmamak için elimizden gelen çabayı sarf ettik. Ve en sonunda Cenab-ı Allah'ın izniyle yağan yağmurlar ve karın neticesinde Bulgur'dan beklediğimiz su geldi. Bu saatten sonra da, bu zamandan sonra da vatandaşımızı ve halkımızı susuz bırakmamak için çaba sarf edeceğiz. Bu gördüğünüz arkamız su direkt olarak gölete akmaktadır. Ve bir gün içerisinde göletin seviyesi otuz santim yükselmiştir.
Vay be. Allah nasıl yardım ediyor ya.
Başkanım konuşun, açıklama yapın.
Evet. Beklediğimiz yağmurlar nihayet yağdı. Ve yaklaşık otuz beş gün içerisinde otuz dört bin ton su taşıdığımız gölet bundan sonra Bulgur Deresi'nden gelen doğal kaynaklardan akan suyla dolacak. Çok sevindik. Yaklaşık olarak bir buçuk gün içerisinde göletimizde otuz beş santim bir yükselme sağlamış olduk. Bulgur Deresi kaynağımızda şu anda güçlü su kaynakları var ve olduğu gibi göletimize bu suyu alıyoruz. Çarşamba günü de yoğun bir yağmurun geldiği bize söylendi. Kar yağışları da devam ediyor. Bundan sonra hızlı bir şekilde göletimizi doldurmak ve yaza hazırlık yapmak. bir milyon iki yüz elli bin metreküplük göletimizi suyla doldurup yazın rahat etmek istiyoruz. Ve yazın Şarköy'e gelenler de rahat etsinler istiyoruz. Bu bizim için çok sevindirici bir haberdi. Çok sevindik. Bu sevinçli haberimizi de televizyon seyircileriyle paylaşmak istiyoruz. Teşekkür ederim.